Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Melis.
Ben de Ahmet Ergin.
Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Kinder yani sürpriz açacağız arkadaşlar. Kinder sürprizi biz Pehlivanoğlu'nda bulduk. Ee, çok pahalı arkadaşlar. Bir tanesi on iki lira, yirmi dört lira tuttu iki tanesi. Hazırsanız açmaya başlayalım. Ama ilk seninkini mi açalım, benimkini mi açalım?
İlk benimkini açalım bence.
Tamam, aç kendini istiyorsan ya da beraber açalım.
Ama açamıyorum.
Şimdi şöyle ilk önce kardeşiminkini açıyoruz.
Çünkü ben çok zayıfım.
Bakın arkadaşlar açıyoruz şu an. Şöyle bir tabak koydum altımıza çöpleri atabilmek için. Bu çikolata Ahmet Ergin.
Onu nasıl yiyeceğiz ama?
Kırıyoruz. İçinden de oyuncağımız çıkıyor. İlk önce oyuncakları en son açarız. Böyle koyalım. Şimdi yemek yok, birazdan yiyeceğiz. Şimdi benimkini açıyorum arkadaşlar.
Dur ben içe çekeyim. Ben şöyle içe çek.
İçe içe koydu Ahmet Ergin. Bu arada arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim.
<laughs>
Ahmet Ergin beş yaşında.
Aha, söyleyelim yani. Ben de dört yaşındayım.
Şöyle. Benimkini de kırıyorum. Hop, benimkini de kırdım. Şimdi ilk Ahmet Ergin'in oyuncağını açıyoruz. Şöyle kutuda çıkıyor.
Sen, bence dino, dinozor olabilir mi?
İlk Ahmet Ergin'inkini açıyoruz. Şöyle bir çıkaralım. Burada stickerları var. Ne acaba? Koyalım şöyle. Şöyle bir parça çıktı. Şuraya koyalım. Elime alıyorum arkadaşlar.
Aa.
Topaç olabilir Ahmet Ergin. Çok oynama bir. Burada da kağıdı çıktı.
Aha.
Şu şekilde. Bunu arkadaşlar oyunlarda yumurta olarak kullanabilirsiniz yıkayıp. Bu yüzden ben bunu şöyle kenara alıyorum.
Hı.
Şöyle. Tamamdır. Şimdi bir Ahmet Ergin'e çıkmış bir bakalım. Bak dinozor dediğin dinozor gibi bir şey çıkmış.
Evet, dinozor çıktı demiştim.
Şöyle bakalım. Topaç çıkmış Ahmet Ergin'e.
Ana.
Şimdi yapımına bir bakalım. Hmm. Şöyle uzuyor arkadaşlar bu.
Ama şimdi yarın bu ya.
Biz bunu yapıp gelelim arkadaşlar.
Ama
Evet arkadaşlar, annemle beraber biz yapmayı başardık. Şöyle tabağa çekeyim. Ahmet Ergin'e böyle bir topaç çıktı. Ya ben çok beğendim.
ana.
Al bakalım oyna. Şimdi arkadaşlar benimkini açıyoruz. Benimkinden çok ses gelmiyor. İçi dolu. Açalım bakalım. Bunu kendim yapabilecek miyim?
Benim işim yok.
Ahmet Ergin'in oyuncakları değiştirebiliriz. Çünkü bana erkek oyuncağı gibi bir şey çıktı. Burada şöyle sticker'ı da var. Bunu yine kenara koyuyorum. Şöyle. Bununla yine yumurta yaparız. Koydum kenara. Şimdi bir kılavuzuna bakalım. Şu şekilde parçalar ve şöyle bir sticker çıktı.
Ama ne çıktı?
Böyle topaç ablacığım bu. Bunu böyle döndüreceğim.
Ama dur, ne çıktı böyle? Ev mi çıktı böyle?
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gövdeleri şöyle birbirine geçirecekmişiz.
Kayak yapan bir şey arkadaşlar. Şey çıktı. Şöyle bakın.
O havada döndü.
Evet. Ablacığım bir dakika. Şu kayak yapan bir robot gibi bir şey çıktı. Şimdi bunu şu şekilde birleştireceğiz. Şöyle. Evet.
Aha.
Bu da bunun ayağı galiba. Ablacığım bir sessiz oldu anlayayım. Şöyle bir daha bakalım arkadaşlar buraya. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bana da böyle bir şey çıktı. Videomuzu kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle kolları dönen bir e, arkadaşlar elimden kaydı. Şöyle bir şey çıktı. Ben bunun tanında tam ne olduğunu anlamadım. Şöyle. Şöyle bir şey çıktı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.